Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hardcore oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam etmiyor çünkü bu yepyeni bir seri olacak. Ee, hemen başlayalım. Tek dünya yarat, yeni dünya yarat, bilmem ne işte. Zorlayıcı olsun. Dünyamız adı gereksiz oyuncu olsun, oralar. Yapı oluştur, tamam. Hadi olsun, daha fazla belli burası. Dur, şu sıfırı silek. Tamam. Belki köyde gelir, hiç bilemezsiniz. Bu Minecraft Hardcore nasıl bir şey derseniz, e, tek seferlik ölme hakkınız var. E, bir kere öldüğünüz anda meftasınız, bir daha geri, geri gelemiyorsunuz. Ha, evet. Bir açılabilseydi oyun iyiydi. Böyle bir yerde doğduk ve acayip F P S düştü. Şu görüş mesafesini her zaman ayarlamak zorunda değilim ki ama. Hiç zaman e, şey yapmadan arkadaşlar, e, odun toplayalım, ev yapalım. Çünkü e, hardcore. Ya bu niye böyle ya? Nasıl da? Evet, e, nasıl desem, zombiler kapıları kırabiliyor. Tek seferlik bir e, bölüm olacak. E, hemen kesip e, ev falan yapalım da ben bekleyemeyeceğim. E, dediğim gibi arkaya müzik koydum ama inşallah telif falan olmaz. Bilmiyorum. E, şuraya koyup e, stick yapalım bir tane. Dört tane anlamında. Şunu şöyle koyalım. Ya da hiçbirini almayalım biz. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle. Bir tane kazma. Bir tane de şey yapalım. Hatta bir tane de şey kürek yapalım hazır almışken. Tamam. İyi, koyun da burada hazır. Koyun varken keselim bunlardan.
Şu ağaçları hemen keselim. Dediğim gibi hardcore e, zombiler kapıları kırabiliyor. Tek seferlik ölme hakkımız var. Öldükten sonra e, bir de e, evinizde doğamıyorsunuz. Daha doğrusu kurduğunuz bu dünyada doğamıyorsunuz. E, ben ilk defa oynayacağım. Merak ediyorum nasıl bir şey. Ama öğrendiğime göre öyle bir şeymiş. Neyse, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Oha. Burada mıydı acaba? Neydi? Bir dakika ya. Sanki biraz düzelme oldu gibi ama. İyi, bura güzelmiş. Yine F P S düşmüş oluyor ama. Yok, bu oyundan kaynaklanıyor, bilgisayardan kaynaklanıyor bu. Pardon, oyundan değil bilgisayardan kaynaklanıyor çünkü bir dahaki bölümde de kasıyordu. Survivor'da da kasıyordu. İnşallah müzik koyalım diye e, kendi sesimizi e, bastırmamıştır. Ki zannetmiyorum zaten. Neyse. Şöyle küçücük bir ev yapalım kendimize de. İlk geceyi atlatalım. Bu ne işe yarıyor derseniz alın şey işe yaramaz. Aha. Çok alan kaplıyor mu? Bu endermenlerden e, korunmak için biliyorsunuz zaten bazılarınız. Yüzüne baktığınız zaman e, size saldırıyor, öldürebiliyor. Bunu taktığınız zaman öldüremiyor. Takmayın ama zırhınız olduğu sürece takmayın. Bunu da buradan söyleyeyim. Taş mı? Değil. Neyse, orada taş var, kum var, güzel. Ee, benim hoşuma gitti doğduğum yer. Odunumuz da bayağı oldu. İlk gece için normal bir şey bence bu. Hemen e, şöyle şu pickaxe'imizi, tahta kazmamızı alalım. Hemen yapalım. Galiba evi de buraya mı yapsak? Evi buraya yapsam ama. Hem kazıyoruz, ne güzel oluyor bak. Belki kömür de çıkar, hiç bilemeyiz.
Gayet de güzel büyük ev oldu. Hoşuma gitti benim. İlk gece için güzel bir olabilir. Neyse hemen yukarıya çıkalım, et falan arayalım. Şöyle hepsini kazdıktan sonra bir e, şey yapalım. Bu arada gücü de bitti, e, bitirmek istiyorum hepsini çünkü elimde yani bitmeden çöp atmak istemiyorum. Şu topraklardan lazım olur çünkü kum falan. Bu ne iş var burada ya? Kanalı yeni açtım arkadaşlar, onun haberiniz olsun. Ee, hiç abonemiz yok. İnşallah yakında olur, izlenmemiz olur. Hmm, böyle bir yerde olmuşuz. Oyuna kasmasaydı. Bize hayvan gerekiyor ama. Of, e, acayip F P S alıyorum koştuğum zaman. Ha tamam. Yiyecek de bulduk arkadaşlar. Şimdilik hiçbir sıkıntımız yok. Ta ki akşam olana kadar. Akşam olunca artık bilemiyorum ne olacak. Hemen şunları öldürelim. Lan kaçma. Koşmayınca F P S düşmüyor yani zıplamayınca. Zıplayınca e, on F P S falan alınıyor ama şimdi yirmi beş otuz civarı. Hmm.
Bakın F P S düşmedi. Kaç etimiz o? yirmi etimiz, yirmi iki etimiz olmuş. Ee, çok güzel. Taşımız kaç tane? Taşımız elli değil, elli dört tane. Hemen şurada kömür var, hiç beklemeden onları da kazmak istiyorum. Bakalım. Güneş yavaş yavaş iniyor ama kaç dakika olduğuna emin değilim. Of, kastı oyun. Kırılma bari şuraya çıkana kadar. Crafting table burada. Şimdi şunları koyalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Kırık taşları alalım. Şöyle yapalım. Tamam. Hatta şey bile yapardık ama. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir iki de alalım. Heh, tamam. Üçüncüyü alalım. Hemen kazalım arkadaşlar. Sonra kö-, e, kömürümüzle etlerimizi pişirip yeriz. Sonra da videomuzu bitiririz. Başka hangi seriler olsun arkadaşlar söyleyin çünkü ben bilemiyorum. <clears throat> Tamam, burayı da aldık. Sayılır. Bakalım şöyle yukarıdan neler var neler yok. Kasmasan daha iyi olacak. Hmm, hepimiz böyle. Güzel yerde doğmuşum. Aynen, çok güzel yerde doğmuşum. Neyse, hiç vakit kaybetmeden yavaş yavaş gidelim. Çünkü hardcore biliyorsunuz. Of, üç, üç can. dört can pardon. dört kalp. Akşam ne oluyor? Evime gidip, e, kapı yapıp kapıyı koymak istiyorum. Korkuyorum çünkü. Her yerde şu taraflarda bir yerdeydi evimiz.
Evimiz dediğim yer işte bu taş kazdığımız yer. Ters anlaşılmasın. Şunları da kazalım ki fiil olmasın yani. Peki e, neredeydi evimiz? Hemen şuradaydı, tamam. Hemen şunu şöyle koyalım. Şunları da şöyle yap. Babam, tamam. Sakin, tamam. Şunu şöyle koyarım. Şunu şöyle, kömürlerimize böyle aydınlanmış olur. Ondan sonra ne yapalım? Kum değil, toprak değil. Şunları bir hepsini dönüştürelim. Tamam. on yedi tane iki altmış dörtlük çok güzel. Kapımızı alalım. Bunu artık ne tarafa koyacaksak. Hem şöyle koyalım. Bir de şöyle koyalım. Tamam. Koyulmuyor mu? Koymadı, tamam. Ee, ya da biz şunu toprakla kapatalım. Ondan sonra tamam. Şimdi küçük bir tane chest yapalım. Şuradan yapalım, buraya koyalım, tamam. Pardon, çok yanlış oldu. Maşallah arkadaki müzik de çok güzel böyle. Bütün eşyalarımı koyayım arkadaşlar ve ayarlama yapacağım şimdi ben. Şunu al. Ee, şunu bir al, şunu iki, şu üç, şu dört. Odun şu anlık lazım değil. Taşları alalım, hatta yarısını al. Stickler lazım olur. Bunu al, bir de yün al. Yünden bir tane yatak yapalım şöyle. Tam tersi. Benim başta iyice döndü maalesef. Hoppa. Ay yapma. Hmm. on iki. Şöyle ana yukarı aşağı çıkmış şöyle patla. Şimdi biz burayı ne yapabiliriz? Hemen şöyle şöyle at. Ay yapma. Toprak, toprak, tamam.
Bakalım zombiler evimizin kapısını kırabiliyor mu, merak ettim. O yüzden hemen şöyle bir çıkış yol yapalım biz. Abi bir dakika, yani başlığı yoktu gerçi. Heh, tamam, zombi geliyor. Gel, gel kardeş gel. Seni şuradan izleyeceğim. Kırabiliyor musun? Neredesin? Neredesin? Hadi be, ürküyorum ben bir yandan da. Geliyor, tamam. Hop buradayım. Ha, gel sağla gel. Kıra, kıramaz ki ya. Kırabiliyor mu ki? Neyse bize görecek bir yere geçelim şimdi, görmeyecek mi? Görecek bir yer işte. Şunu koyalım. Toprak koyalım. Kıramıyor galiba kapıyı ya. Neyse arkadaşlar, bu zombi mal çıktı. Uyuyalım. Uyuyalım. Ve yepyeni bir günle karşınızdayım. Hemen şöyle sağ solumuza bakalım. Saldıracak mı? Saldırmıyor. Hepiniz öleceksiniz pis zombiler, pis iskeletler. Za hepiniz ölün. Oraya sıkışmış olan bir tane var. Onu da ben şimdi nasıl öldüreceğimi biliyorum. İnadımı öldüreceğim oğlum seni, anlatabiliyor muyum? Gelsene la pezevenk. İçine mi gelmiyor? Aha. Aha. İnşallah düşer o.
Düşmedi. Düşmüyordu diye biliyorum galiba ya, bilmiyorum tam olarak. Neyse eve gidip videoyu bitirelim. Çünkü bayağı uzun oluyor. Renderleyeyim, yükleyeyim falan bayağı sıkıntı. Yüklersem aynı günde aynı saatte bir daha çekerim. Hmm. Şunları alalım. Tamam. Ee, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar hangi serileri çekeyim onu yorumlarda belirler, belirtirseniz çok iyi sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.